Merhabalar İbrahim Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi de bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
İbrahim Bey, değerli izleyicilerimize de söylediğim gibi siz 35 yıldır bu sektörün içinde hizmet veren ve bugüne kadar da yaptığınız başarılı çalışmalarla ciddi anlamda sektöre yön veren bir işletmecisiniz.
Evet.
Ben verdiğiniz hizmetler ve sektöre olan katkılarınızı değerli izleyicilerimizle paylaşmadan önce sevgili izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın İbrahim Can kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
İbrahim Can 1974 Bolu Tekkedere doğumlu. İlkokul bittikten sonra 1985 senesinde bulaşıktan başlayıp bu zamana kadar çeşitli, evet, tabandan girdik,
Hani işin mutfağından girdiğimizi söyleyebiliriz. İşin mutfağından günümüze kadar da her aşamada, her kademede bir fiil yer aldınız.
bulundum.
Bugün de organizatör olarak hizmet vermektesiniz.
Evet efendim.
Şimdi biraz çalışma ortamınızdan söz etmek istiyorum sevgili izleyicilerimize. Maltepe'deyiz. Toplam çalışmalarınız metrekare olarak baktığımızda kaç metrekarelik bir alandır?
1000 metrekare falan var.
1000 metrekare depolarımızla birlikte alanımız ama talepler doğrultusunda açık alanlarda biz bu organizasyonu düzenlediğimiz için bununla ilgili çok fazla metre veremiyoruz.
Evet. Evet. Alanım.
Çünkü talebin doğrultusunda en geniş alanından en küçük alanına kadar da hizmet sunabiliyoruz müşterilerinize.
Evet. Evet efendim.
Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı toplam nedir efendim?
Şu anda 20 tane kadrolu elemanımız var.
Sizin haricinizde 20 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla da çalışmalarınız devam ediyor.
Evet. Evet.
İbrahim Bey, size gelen talepler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Yani şu anda gemilerden çok geliyor yazın. Kır düğünü de geliyor. Yani değişiyor.
Her türlü sektöre gelen talebe cevap veriyoruz ama bölge olarak baktığımızda sadece Maltepe'yle ya da Kartal'la sınırlı mı efendim?
Evet. Hayır, hayır.
Nerelere kadar ulaşabiliyoruz?
İstanbul'un geneli. İstanbul dışına da çıkabiliyoruz.
İstanbul'un bütünü zaman zaman çevre il ve ilçelerden gelen taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Evet. Cevap verebiliyoruz.
Ben biraz verdiğiniz hizmetleri açmak istiyorum. Talepler doğrultusunda Can Art Organizasyon değerli müşterilerine ne tür hizmetler sunar? Burada neler yapmaktasınız müşterileriniz için?
Yani atıyorum bir düğün organizasyonu gemide. Siz sayısını veriyorsunuz. İstediğiniz menüyü söylüyorsunuz. Ben personelimi, gemimi,
Organizasyonla ilgili her türlü hizmeti sizin tek kalemden temin edebiliyorlar.
her türlü desteği çıkıyor.
Orada yemekli, yemeksiz, eğlenceli, eğlencesiz ya da mevlütlü her türlü organizasyona siz düzenleme yapıyorsunuz.
Her türlü. Evet. Bizi tercih eden tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Onlar artık bizim büyük ailemiz. Umuyorum ve diliyorum onlarla uzun yıllar daha birlikte olursunuz.
Evet.
Tekrar tekrar onları görmek ve onlara hizmet vermekten ayrı keyif duyduğunuzu biliyorum. Aslında bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara çok teşekkür ediyorum. Kabul edersiniz ki bu kadar kısa sürede verdiğiniz hizmeti izleyicilerimize aktarabilme imkanımız yok. Ancak bu yoğunluk içerisinde bizi ağırladığınız için ben size bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Ayağınıza sağlık. Hoş.